Donanım Haber'e hoş geldiniz. Ben Umut Koçak. Telefon tavsiyelerinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümün benim için özel bir yanı var. Çünkü tam 7 sene önce Ekim 2018'de bu serinin ilk bölümünü yapmıştım ve aradan geçen süreçte aralıksız bir şekilde ekranlarınıza gelmeye devam etti. Son bir yılı aşkın süredir de Donanım Haber ekranlarında bu seriyi izlemeye devam ediyorsunuz. Aradan geçen süreçte destekleriniz için çok teşekkür ederim. O zaman ilk telefonumuzla başlayalım. Samsung Galaxy A16 olacak. Başlangıç telefonu olarak aylardır size önerdiğim bir model. 9500 liralık bir fiyatı var. Fiyat yüzünden eleştireceğim ama genel olarak Samsung'ların fiyatında bir artış var. Tüm telefonlarda Samsung'da artmış durumda. Bu telefonda nasibini almış ama ucuz bir telefon olduğu için çok etkilenmiş. Normalde 7000 küsür bantlarında bulabilirken bu telefonu şu anda 9500'den bahsediyoruz. Hani 7000-8000 liralık bir telefonda 1500-2000 liraya yakın zam çok ciddi bir zam. Ama şu anda telefon piyasasına baktığımda uygun fiyatlı olarak böyle dişe dokunur güzel telefona da rast gelemiyorum. En azından benim bir akıllı telefon kullanıcısı için düzgün bir kullanımı sağlayabilecek temel nitelikleri aradığım telefonlardan bunu bahsediyorum. Şimdi A16'ya geri dönecek olursak AMOLED Full HD Plus 90 Hz bir ekranı var. Uygun fiyat kisvesinde güzel bir ekran diyebiliriz. Helio G99 gibi uygun fiyatlı bir telefonda kullanılmak için performansı yeterli, iyi bir yonga olduğunu söyleyebiliriz. Ama çok performans beklentisi olan zaten bu telefona yönelmesin. Ucuz bir telefondan bahsediyoruz. Kamera paketine baktığınızda fotoğraf kabiliyetleri olarak yeterli ama video kısmına geçtiğinizde ucuz bir telefon olduğunu fazlasıyla hissettirecek. Bu arada bu telefonun 4 GB RAM'li modeli var. Onu almayın. Alacaksanız en az 6 GB RAM, 128 GB depolama versiyonunu alın. Çünkü artık Android telefonlarda 4 GB RAM'in sınırlarına geldik ve stabil çalışmada sorunlar yarattığı oluyor 4 GB RAM'in. O yüzden minimum 6, hatta bulabiliyorsanız 8 GB RAM'li olsa daha iyi de olur uygun fiyatlı telefonda ama şu an aradığım niteliklerde 8 GB RAM'li telefon bulmakta zorlanıyorum ama bir sonraki tavsiye bununla ilgili olacak. 5000 mAh bir pili var. Bu uygun fiyatlı telefonlar için düşünün yeterli bir pil kapasitesi. Pil ömrü olarak da günü çıkarmak için fazlasıyla iyi giden bir telefon. 6 yıl güncelleme alacak bir ürün. Yani güncelleme sözü olarak da uzun yıllar güncel kalacak olması ve uygun fiyatlı bir telefon olması onu fazlasıyla öne çıkarıyor. Bu arada soruyorsunuz A17 de çıktı ama şu an A17 fiyat olarak A16 ile arasında ciddi bir fiyat makası barındırdığı için A16'yı tavsiye etmeye devam ediyorum. Ama A17 ucuzlarsa A16'nın yerine koymamız işten bile değil. O zaman sıradaki telefona geçelim. Biraz daha yüksek donanım istediğinizde karşınıza çıkabilecek bir telefon. Realme 12 4G'den bahsediyorum. 10.000 liralık bir fiyatı var. 10.000 lira sınırında bence güzel bir paketle geliyor. Samsung'a göre artıları var ama yazılım konusunda bir takım eksileri var.
Full HD Plus AMOLED 120 Hz bir ekranla geliyor. Gayet güzel bir ekran. İşlemci kısmında biraz noksan. Snapdragon 685 kullanıyor. Tam sınırda bir yonga ve temel işleri yaptırır. Ama biraz ötesine geçmek istediğinizde de tıkanan bir yonga. O açıdan sizi üzecektir. 8 GB RAM ve 256 GB dahili depolama alanı ile geliyor. Başlangıç telefonu için güzel bir RAM depolama ikilisi diyebiliriz. OIS destekli Sony sensör kullanan bir ana kamerası var. Ve makro kamerada eşlikçi ama ana kameranın niteliğinin iyi olması fotoğraf kabiliyetinin güzel olacağını size habercisi. Kutudan 65 Watt adaptör çıkıyor ve 65 Watt hızlı şarjda desteklemesi güzel. 5000 mAh bir pili var. Temel bağlantı özelliklerinde stereo hoparlör gibi donanımları da var. Güncelleme kısmına geldiğimizde Realme 3 yıl güncelleme alacağını söylemiş. Android sürümü tarafında da 2 tane Android güncellemesi alacağını söylemiş. Zaten kutudan Android 14 ile çıkıyor. Android 15 ve 16'yı alacak. Yani güncelleme takvimi olarak Samsung'la yarışabilecek düzeyde değil. Bir de Realme ile ilgili şu parantezi açmak lazım. Realme'nin aslında Türkiye operasyonu sekteye uğramış durumda. Firma biraz kayıplara karışmış durumda. Bu ürünü aldığınızda sadece ürünü aldım gözüyle baksanız iyi olacak. Sıradaki telefonumuz Samsung Galaxy A36 olacak. 16.000 liralık bir fiyatı var. Normalde 13-14 bin lira arasında gezen bir fiyatı vardı. O da artıştan nasibini almış durumda. Aslında o benim uygun fiyatlı telefon kisvesinde ideal kaftanım denebilir. Tüm aradığım ucuz telefondaki doluluğu sağlayan bir model ama onun da 16.000 lira olması biraz üzdü. O şeyi de soruyorsunuz, A56 neden önerilmiyor diye. Şimdi A36 ile A56 arasındaki fiyat farkına bakıyorum. Bana değmez geliyor. Evet, A56 A36'dan daha iyi bir telefon. Ama burada maksadımız fiyatına göre iyi bir şey almak olduğu için A36 daha cazip geliyor. Çünkü 20.000 bantlarına çıktığınızda artık başka telefonlara yönelmek ihtiyacı doğuyor. Ben de hatta onları daha mantıklı bulduğum için A56'yı biraz geri plana atıyorum. A36'nın böyle bir paketine bakacak olursak suya toza dayanıklılıkla geliyor. 6 yıl güncelleme sözü var. Aradığımız o temel nitelikleri de gene fazlasıyla veriyor. Evet, Snapdragon 6 Gen 3 performans vaadi olan bir işlemci değil ama güncel bir platform olmasıyla ve standart bir kullanıcının tüm işlerini fazlasıyla yerine getirebileceği için tavsiyemizde yer alıyor. Sonrasında 20.000 bandının en mantıklı gördüğüm telefonuna geldik. Honor 400'den bahsedeceğim. Onda da bir zam var. Normalde 18.000 küsürlere bulunuyordu. Şu anda 19.300 lira güncel fiyatı. Bu telefonun olayı ideal orta seviye telefonumuz. OLED 120 Hz ekranı cebe koyduk. 6000 mAh silikon karbon, 80 Watt hızlı şarj desteğini de cebe koyduk. Bunun dışında 8 GB RAM, 256 GB depolamayı da ekledik haneye ve güzel bir kamera paketiyle de geliyor. Samsung'un HP3 200 megapiksel sensörünü kullanıyor. Geniş açısı da hiç fena değil. Ön kamerada nitelik olarak fena değil.
Kısacası baktığımızda komple paketi 20 bin lira kotasında erittiğimizde Snapdragon 7 Gen 3 gibi güncel bir orta sınıf üst sınıfa yaklaşan yonga da kullanıyor. Tabii çok üst sınıf değil ama orta sınıfın iyi bir yongası olarak adlandırabiliriz. Bu telefonla ilgili şöyle bir şerh koşuyorum ama güncelleme sözü olarak Honor 6 yıl vaadini bulunuyor ama bölgesel olarak güncelleme takvimi değişiyor. Bizim ülkemizde 3 yıl güncelleme alacak gibi görünüyor. Ama tabii ki uzun vadede bu strateji değişir mi? Onu bize zaman gösterecek. Sonrasında Poco F7'ye geçiyoruz. 26.550 liraya bulunuyor. Normalde geçtiğimiz ay listeden çıkarmıştı biliyorsunuz fiyatı çok arttığı için ama tekrar bir inme evresine girmiş durumda. O sebeple önerilerimde yer alıyor. Poco'ların zaten en büyük olayı size fiyatına göre yüksek donanım sunması. Kamerada biraz noksan kalıyorlar ama onun dışında genel sundukları içerik paketiyle fiyat segmentinin en mantıklı telefonlarından biri haline geliyorlar. İşte kabaca baktığımızda Snapdragon 8S Gen 4 kullanıyor. 8 Gen 3'e yakın bir yonga diyebiliriz ve 8 Gen 3'te 25.000 civarına alınabilecek bir performans çıtası olarak bakarsak iyi diyebiliriz. İşte LPDDR5X 12 GB RAM ile geliyor. 256 GB. Duruma göre bazen 512'sini de aynı fiyata yakalayabiliyorsunuz. Onu özellikle takip edin. UFS 4.1 depolama ile geliyor. Kamera konusunda dediğim gibi çok bir vaadi yok ama yarı yolda da bırakmaz. Orta sınıf bir telefon kadar çekecektir. Yani üst sınıf gözüyle bakmayın. Kamerası orta sınıf bir telefon olarak bakın. Güncel bağlantı özelliklerini de hemen hemen hepsini sağlamış durumda. Güncelleme tarafında da 6 yıl güvenlik 4 tane Android sürüm alacağı söyleniyor. Bence fena bir güncelleme sözü değil Poco özelinde düşünürsek. Kısacası 30 bin lira altı bütçede en dolu paketi veren telefon diyebiliriz. Sonrasında 34.500 liraya çıkıyoruz. Honor 400 Pro'dan bahsedeceğim. Honor 400 Pro'da Poco F7 ile kıyaslandığında daha dolu bir kamera paketiyle ve bazı detaylarına baktığınızda daha iyi bir içerikle geldiği söylenebilir. Orada gene güncelleme sözü konusunda Honor'a özel bölgesel bir farklılık bulunuyor. Ama dediğim gibi 40 bin lira altında kamerasıyla, genel deneyimiyle iyi bir telefon arayanlar Honor 400 Pro'yu öncelikli seçenekleri arasında koysun derim. Sonrasında Apple iPhone 16e'ye geçeceğiz. Aslında benim, evet yadırgayanlar oluyor, Apple tarafında en mantıklı gördüğüm güncel telefon diyebiliriz. Şu anda 42 bin liralık bir fiyatı var. Apple'ın güncel donanımını size en uygun fiyata vermesiyle, uzun güncelleme ömrüyle, temel bir kullanıcı için olabilecek en geniş imkanları sunmasıyla öne çıkıyor. Evet, Apple dünyası içerisinde baktığınızda bazı aksesuar tarafındaki noksanlıkları, görünüş olarak eski iPhone'ları andırmasıyla yüzünüz ekşiyor. Ama bu telefonu ben şunu gözlemliyorum. Ben bu telefonu ilk çıktığından beri aslında mantık çerçevesinde iyi bulduğumu söylüyorum.
Ama ilk çıktığında bu telefon fazlasıyla eleştirilmişti. Ama şu an baktığımda yorumlara artık bu telefonla ilgili görüşlerin değiştiğini ve çoğunlukla olumluya döndüğünü gördüm. Bunun sebebi de yeni iPhone'ların biraz fiyat farkının artmış olması diyebiliriz. Kısacası 16'ya güzel bir Apple'a giriş telefonu diyebiliriz. Özelliklerinizde soruyorsunuz iPhone 13, 14 gibi telefonlar varsa, hatta 11 bile varsa direkt geçiş telefonu olarak kullanabilirsiniz. Şimdi bahsedeceğim telefon Honor Magic 7 Pro olacak. Biliyorsunuz benim üst segmentte fiyat ve katma değerleri olarak en mantıklı gördüğüm telefon. Şu anda 50 bin lira civarında bulunabilen bir telefon. 50 bin lira civarına baktığınızda güncel donanımların hemen hemen hepsinde en üst segmentte oynayabiliyor. Ve buna rağmen fiyat olarak da rakiplerinden ucuz kalmayı başarıyor. Şartlar böyle olunca Honor Magic 7 Pro en alınası üst segment telefon olarak göze çarpıyor. Sonrasında Samsung Galaxy S25 Plus'a geçtiğimizde 51 bin liralık bir fiyatı var. Bu telefonun en büyük olayı aslında Samsung'da güncel ürün ailesinde en kararlı paketi almak. Evet, S25 Ultra'ya göre bazı eksiklikleri var ama kullanıcısına göre tolere edilebilecek eksiklikler. Yani çok nitelikli bir kamera aramıyorsunuzdur ya da kalem desteği sizin için önemli değilse S25 Plus aslında yapı olarak oldukça Ultra'ya benzer bir model ve aralarında yaklaşık 20 bin liralık da bir fiyat farkı var. Hal böyle olunca şu anda seride en mantıklı modeli Plus model olarak görüyorum. Düz S25'i çok öne çıkarmıyorum. Gerek pil ömrü olarak gerek ısınma sorunlarıyla olsun S25 Plus'a göre cazibesi biraz düşük ve fiyat olarak baktığımızda da S25 40 bin küsürlere satılırken 128 GB bu arada. Bu S25 Plus direkt 256 ile başlıyor. Aralarındaki fiyat makası çok dar. Dar olduğu için de Plus'ı alıp geçmek daha mantıklı olacaktır. Ha, bana şunu soruyorsunuz. Plus almak yerine eski Ultra'ları alsak, S24 Ultra'yı alsak mesela diyorsunuz. Ben şahsi olarak S24 Ultra'yı tercih ederim ama birini önereceğim zaman S25 Plus daha güvenli bir liman olarak geliyor açıkçası. Sonrasında bir ara satıştan kaybolan bir telefondan bahsedeceğim ve benim bu yıl en mantıklı gördüğüm, aslında şimdi diyeceksiniz Honor Magic 7 Pro'ya en mantıklı demiştin diye. Buradaki mantık fiyatı çerçevesinde değil, en kararlı Snapdragon 8 Elite telefon olarak bakıyorum. Çünkü hem bazı rakiplerinden ucuz hem de kendinden daha pahalı telefonlara göre performans nezdinde ve sunduğu genel pakette artılar sunmasıyla dikkat çeken bir telefon. OnePlus 13'ten bahsediyorum. 60 bin liralık bir fiyata sahip. Şu anda Android kısmında alınabilecek en dolu telefonlardan biri. Evet, Honor'la kıyaslandığında arasında 10 bin liralık bir fiyat farkı var. Değer mi derseniz bence değmez. Yani o Honor hala en mantıklı 8 Elite telefon olmaya devam edecektir. Ama OnePlus 13'te kendi içerisinde bir topluluk yaratmasıyla ve içerisinde özel bir durum oluşturmasıyla tercih edilebilecek bir telefon. Ama dediğim gibi illa kıyasla dersen Honor'a daha mantıklı buluyorum aradaki fiyat farkı yüzünden. Sonrasında S25 Ultra'ya geldik. S25 Ultra şu an 70 bin lira. Biliyorsunuz Ultra serileri içerisinde S25 Ultra ile pek yıldızım barışmadı. O yüzden çok da öne çıkarmıyorum. Ama güncelde evet Android tarafında zirveyi temsil eden bir telefon almak istiyorum derseniz karşınıza çıkıyor. Ha zirve diyoruz ama pil konusunda ya da çeşitli bazı şarj gibi noktalarda rakiplerinin de artık gerisinde kalmaya başladı. Samsung'un bir sonraki nesilde, yeni neslinde ayak sesleri duyulmaya başladı. Bu tip konulara yatırım yapması lazım. Aynı yapıyı kullanarak bence sınıra geldiler. Artık farklı bir harekete gitmeleri lazım. Apple bu değişimi yaptı. Sıra Samsung'da diyebiliriz. O zaman sırada değişimi yapan firmaya geldik. Apple iPhone 17'ye 76 bin liradan ilk defa telefon tavsiyelerine giriş yapıyor. iPhone 17'yi ben fazlasıyla beğendim. Özellikle standart model ailesinde düz seride ciddi bir ilerleme içeriyor. Böyle her yıl çıkan bir telefon özelinde düşünürsek bazı yıllar pas geçenler direkt iPhone 17'yi alıp geçebilir diyorum. Şimdi baktığımızda Apple'ın A19 işlemcisini kullanıyor. Güncel mimariyi kullanıyor. Evet, Pro Yonga var ama A19'da performans olarak hiç fena değil. Artık iPhone'lar 256 GB varsayılan depolama ile geliyor. 128 GB'ı kaldırdık. Çünkü 128 GB'ın artık yetmediğini söylüyorduk ve bunun iki katına çıkmasıyla elimiz biraz daha rahatlamış oldu. Kamera paketi iyi bir noktada. Geniş açıyı da elden geçirdiler. Ön kamerayı da elden geçirdiler. Kamerada da bir toparlama var. Ekran özellikle eleştiriliyordu 120 Hz olmamasıyla. Artık 120 Hz. Ekranda iyileştirme var. İşlemci zaten her sene iyileştiriliyordu. Depolama biriminde bir ilerleme var. Kamerada bir ilerleme var. Pil konusunda da Apple pil ömrünü arttırdığını söylüyor. Orada da bir ilerleme var. Güncel bağlantı özellikleri de gelmiş. Kısacası düz model ailesi için her konuda neredeyse iyileştirilmiş bir telefon. Orada gene şöyle bir eleştiri var. Tasarıma çok takıyorsunuz Apple'larda. iPhone 16 ile aynı görünüyor diyorsunuz ama iPhone 16 ile teknik yapı olarak çok büyük farklılıklar içeriyor. Ve iPhone 16 ile kıyaslayacaksınız. iPhone 16 mı alalım, 17 mi alalım diyeceksiniz. Şu anda iPhone 16 60 bin liraya yakın bir fiyata satılıyor ve 128 GB olarak satılıyor. Onu vurgulayalım çünkü Apple'da depolama kalemi ciddi bir fiyat makasını eritiyor aslında. Bu direkt 256. Öyle düşününce aralarında 10 bin lira hatta biraz altında bir fiyat aralığı kalıyor. Böyle olunca bence düz 17'ye gidilir. Çünkü Apple telefonlar aslında pillerin ömrü bitmedikçe sizi yarı yolda bırakmayan telefonlar. Bir kere bir harcama yapıp direkt 17'ye geçmek, daha uzun ömürlü olacağını düşündüğüm telefona geçmek daha akıl kârı bir yatırım olacaktır. Bahsedeceğim telefon bir katlanabilir telefon. Normalde katlanabilir telefonlar en pahalı telefonlar oluyordu ama artık öyle değil. Ondan daha pahalı bir telefondan da bahsedeceğim. Bahsedeceğim model Z Fold 7. Şu anda notlarımı okuduğum telefon da aslında o ve ciddi bir süredir de kullanıyorum.
Ve katlanabilir telefonların artık alınabilir ve kullanılabilir safhaya geldiğini düşünüyorum. Evet, Samsung özelini düşünürsek pil ömrünü çözememiş noktadalar. Hızlı şarjda da sakat bırakıyorlar diyeceğim. Çünkü hızlı şarjı istese Samsung yükseltebilir ama orada biraz segmentasyon yapıyor. Biraz da Ultra'yı pazarlamaya çalışıyor gibi bir nokta var. Ama dediğim gibi yapı olarak, kullanışlılık olarak katlanabilir telefonlar ideal noktaya gelmiş noktada. Evet, ömür problemleriyle ilgili çekinceleriniz var. Ömür evet, hala eski katlanabilir telefon kullanıcılarına baktığımızda o mekanizmanın arızaları, iç ekranın bozulması ile ilgili şikayetler görüyorum. Ama bu nesiller ilerledikçe onların da şikayet oranı azalmaya devam ediyor. Biraz bu OLED'deki yanma mevzusuna benziyor. OLED ekranları yanar diyoruz ama her yeni OLED neslinde bu oranın gitgide düştüğünü görüyoruz. Katlanabilir telefonlarda biraz öyle. Nesil arttıkça arıza ihtimali de düşüyor. Ama arıza yapmaz diyebiliyor muyum artık? Diyemem. Çünkü standart telefonların bile arıza yapmayacağını size kimse iddia edemez. Ama dediğim gibi Fold bir telefon arayanlar için şu anda Türkiye'deki en mantıklı seçenek Z Fold 7 diyebilirim. Flip'i de soruyorsunuz. Ya Flip aslında şöyle bir konsept. Fold size ek bir özellik kazandırıyor. Standart bir telefonu tablet formatına geçirip onun yazılım ahengiyle birlikte farklı bir deneyim sunmaya amaçlıyor size. Ama Flip'e geldiğinizde mevcut telefonu küçültme odaklı. Evet, küçük bir telefon isteyenler kullanabilir ama bu sefer de telefon kalınlaşıyor. Flip'ler de Fold'ların kalınlığına geldiğinde bir mantığı olabilir. Ama şu aşamada Flip telefonları bence çok tercih etmeye gerek yok. Fold size bir çözüm üretirken Flip sadece bir alan tasarrufu sunmaya amaçlıyor. Onda kalınlığı nezdinde kaybetmiş oluyorsunuz. Geldik son tavsiye edeceğim telefona. Apple iPhone 17 Pro'dan bahsediyorum. 108 bin liralık bir fiyatı var ama şu an stok problemi var. Geldiği gibi bitiyor. Özellikle turuncu rengine ciddi bir talep var. Evet, geçmişte turuncu telefonlar görmüştük ama turuncuyu tekrar hortlatan firmanın Apple olduğunu söyleyebiliriz. Yakın dönemde muhtemelen turuncu renklerde farklı telefonları da görmeye başlarız diye düşünüyorum. iPhone 17 Pro'ya dönecek olursak Pro Max ile karşılaştırmamı istiyorsunuz. Çünkü fiyatları çok az diyebiliriz. Biri 108 bin, diğeri 120 bin lira. Pro Max'in avantajı daha uzun pil ömrü, daha büyük ekran. Bunlar sizin için önemliyse tercih edebilirsiniz. Ama Pro Max'in getirdiği bir dezavantaj var. Pro 6.3 inçken Pro Max 6.9 inç. Aralarında ciddi bir boyut farkı var ve ağırlık olarak baktığınızda da hissedilir bir fark iki telefon arasında bulunuyor. Ve nitelik olarak bakıldığında özellik anlamında Pro ve Pro Max aynı telefonlar aslında, nitelik olarak bir farklılık içermiyorlar. Dediğim gibi pil ömrü ve ekran konusunda yapısal farklılık var ama bazı eksiler de getiriyor o yapı.
Hal böyle olunca biraz daha ucuz olması ve artık Pro da 256 başlangıca geçti. Normalde Pro telefonlar 128 ile başlıyordu. Pro Max'ler 256 ile başlıyordu. Bu sefer Apple onları da denklemiş. Yani görünen fiyat aralığı aslında Pro ve Pro Max arasında azalmış oldu. Apple'ın bu depolama artışı bize kağıt üzerinde fiyat artışı olmadan bir yükseltme yapmışız gibi bir etki bıraktı. O yüzden Apple'ın bu radikal adımı iyi diyebiliriz. 17 Pro şu anda Apple içerisinde alabileceğiniz en yüksek telefon ve nitelik olarak baktığınızda da en size vade olan Apple telefon denebilir. Çünkü düz 17 evet güzel olmuş, serinin iyi telefonu diyorum ama işte USB portu olarak baktığınızda, kamera paketinin nitelikleri olarak baktığınızda gerisinde kalıyor. İşlemci olarak baktığınızda bu telefonda A19 Pro var ve Vapor Chamber soğutma ünitesiyle birlikte geliyor. 17 ile 17 Pro arasında belirgin bir performans farkı da oluşuyor. Kısacası şu anda Apple tarafında alınabilecek en iyi telefonlar, kısıtlı bütçeniz varsa başlangıç telefonu iPhone 16e, ideal bir iPhone deneyimi yaşamak istiyorsanız şu anda mevcut modeller arasında en mantıklı duran iPhone 17 ve Apple tarafında zirvenin sahibi olmak istiyorum ve uzun senelerde kullanacağım diyenler 17 Pro ile yoluna devam etmeli. Evet, böylelikle tavsiyelerin sonuna geldik. Şimdi ek notlar köşesine geçeceğiz. Burada hangi telefonların neden olmadığı ya da nelerin olup olmayacağı ile ilgili bir kısa muhabbet çevireceğiz. S24FE'yi görmediniz fark ettiyseniz. Çünkü S24FE'nin fiyatı 28.000 liraya çıkmış durumda ve piyasadaki bulunabilirliği de düşmüş. Samsung'un şöyle bir stratejisi olduğunu düşünüyorum. S24FE'yi yavaştan ortadan kaldırıp S25FE'yi yerine koyma gibi görüyorum. Çünkü S25FE biliyorsunuz 40.000 liradan çıkmıştı ve o fiyata neredeyse S24FE ile aynı olan telefonu almak istemezsiniz. Biri 25.000 liraydı, diğeri 40.000 liraydı. Fiyat farkına değecek bir durum yoktu. Ama S24FE'nin fiyatının artmasıyla ve S25FE'nin şu anda 36.000 liraya bulunabiliyor olmasıyla ve muhtemelen gelecek aylarda düşmeye de devam edecektir. O ivmede devam ediyor. Şimdi böyle olunca makas gitgide daraldı. Ama şu an iki telefonu da önermiyorum. Bence S25FE hala pahalı. S24FE'de olması gerekenden pahalı. Kısacası Fan Edition serisi şu anlık rafta ama gelecek ay belki S25FE listeye girer ya da S24FE eski fiyatlarına çekilirse o da yoluna devam eder. Bakacağız. Bana Nothing Phone'ları soruyorsunuz. Nothing Phone 3A Pro şu anda 29.000 lira civarında satılıyor. 3A modeli de 25.000 liraya satılıyor. Orta segment telefon için düşündüğümde biraz pahalı kaçıyorlar ve rakipleri olan Honor 400, Poco F7 gibi telefonlarla kıyaslayınca fiyatına göre hak etmeyen telefonlar olduklarını düşünüyorum. Evet, Nothing'in farklı bir çizgisi var. İşte arkadaki ışık oyunları, yazılımla ilgili yaptıkları iyileştirmeler vesaire ama bunlar bence bir telefon almak için çok yeterli sebepler değil. O yüzden tavsiyelerde yer almıyor.
Yeni ülkemizde satışa sunulan Xiaomi 15T serisi var. 14T ile benzer kaderi paylaşıyorlar. Sundukları tecrübe ve nitelikleri açıkçası yeterli bulmadım. Evet, fiyatlandırma olarak baktığınızda 15T 35 bin lira, 15T Pro'da 47 bin lira. Ülke şartlarına göre kötü fiyatlandırılmamışlar ama benim tavsiyelerime girebilecek düzeyde telefonlarda değiller. Sonrasında şundan bahsedeceğim size. Şu anda Snapdragon 8 Elite Gen 5 duyurulmuş durumda ve yeni telefonların da çıkacağı açıklandı. Ekim ayı ile birlikte yeni üst seviye telefonların birbiri ardına tanıtıldığını göreceğiz. Tabii ki Türkiye'ye gelmeleri hemen olmayacaktır. Muhtemelen 2026 yılına kalacaklardır diye düşünüyorum. Ama ilk başta Türkiye'ye gelebilecek olanları bir kısaca değinelim. Xiaomi 17 çıktı, hatta bu direkt işlemcinin lansmanıyla birlikte duyurulmuş bir telefon. 17, 17 Pro ve Pro Max modelleri olarak ayrışıyorlar. Ben Türkiye'de çok mantıklı fiyatlara gelmeyeceklerini düşünüyorum. Cazip olmayacaklardır. O yüzden Türkiye'ye gelse bile yeterli talebi görmeyeceklerini düşünüyorum. Bir diğer bahsedeceğim telefon Honor Magic 8 Pro. Magic 6 Pro ve Magic 7 Pro da Honor Türkiye'de güzel bir fiyatlandırma yapmıştı. Burada da onu adeti bozmayacaklarını düşünüyorum. Ülke şartlarına göre kendi içerisinde makul bir fiyat vermeye çalışacaklardır. O zaman onu tavsiye ediyor olabiliriz. Sonrasında OnePlus 15. Türkiye'ye o da gelebilecek bir telefon. Çünkü şu anda OnePlus'ın Türkiye'de bir temsilcisi var görünüyor. OnePlus 15'te gene görece iyi fiyatları sunulmaya çalışacaktır diye düşünüyorum ama bir önceki senede olduğu gibi Magic 7 Pro ve OnePlus 13'teki durum olacaktır diye düşünüyorum. OnePlus 15 Magic 8 Pro'ya göre bir çıt daha pahalı olacaktır. Realme GT 8 Pro da var ama Realme'nin Türkiye operasyonu sekteye uğramış durumda. O gelebilir gibi ama gelmeyebilir de. Yani o durumun biraz açıklığa kavuşması gerekiyor. Türkiye'ye gelebilecek Elite Gen 5'li telefonları konuştuk. Bir de MediaTek Dimensity 9500'lü yeni amiral gemileri gelecek. BBK tarafından gelirse gelir. İlki Vivo X300. X300 muhtemelen Türkiye'de satışa sunulacaktır. Çünkü X200 ve diğer telefonlar Türkiye'de satışa çıkmıştı. Ama ultra model gelmemişti. BBK grupta Vivo ve Oppo özelinde şöyle bir durum var. Düz modeller ve Pro'lar MediaTek'te geliyor. Ultra modeller Snapdragon'la geliyor. Find X9'da da, X9 Ultra'da da, X300 Ultra'da da Qualcomm'u göreceğiz. Ama onlar çok daha sonra çıkacak ve muhtemelen Türkiye'ye gelmeyeceklerdir. Zaten Oppo'nun Find serisi Türkiye'ye hiç gelmiyor. Burada ama şöyle bir kırılma yaşandı. Katlanabilir olan Find M5 Türkiye'de satışa sunulmuştu. Biraz pahalıydı ama belki Find X9 serisi için umutlanabiliriz diyorum. Çünkü bir başlangıç yapılmış durumda. Onlar da gelebilir diye bir çıkarımda bulunuyorum. Ama tabii ki bu kesin bir söylem değil. Vivo zaten gelecektir ama fiyatlandırma konusunda Vivo'nun sıkıntıları var. X200 Pro bence pahalı bir fiyattan çıkmıştı. Evet, kamera olarak çok iddialı bir telefondu. Ama onun dışında da rakiplerine göre geride kalıyordu. Hal böyle olunca Oppo ve Vivo'ya da heyecanlanıyorum. Gelme ihtimalleri var. Ama ultra modeller gelirse daha güzel olur tabii ki. Ama ultralar da muhtemelen senenin 2026 yılının ikinci yarısında çıkacaktır.
Ve bu notlarla birlikte Ekim 2025 videosunun sonuna geldik. Biraz dolu bir ay oldu. Yeni telefonlar geldi. Üzerlerine fiyatlarda oynamalar oldu derken listede ciddi değişimler oldu. Evet, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Donanım Haber'i takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.